Herkese merhaba arkadaşlar, En İngiliz kanalına hoş geldiniz. Sizlerle beraber en iyi göstereceğiz. Hatta bomba gibi şaşıracağınız herkese. Arkadaşlar bugün dünya yok etme oyununun bayağı bir videosunu çektik. Şimdi devam edeceğiz. Arkadaşlar şu dünyayı yok ediyorduk. Ben bütün gizemli şeyleri buldum. Onların hepsini öldürmeye çalışacağız. Arkadaşlar bunların nasıl kazanıldığını da belki videosunu çekebilirim ama az bir ihtimalle. Çünkü bunu çok kişi çekmişti zaten. Nasıl bunları alabilirsiniz? Gizemli ülkeleri nasıl alırsınız diye. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar şöyle bir donat şeklinde bir dünyamız var. Onu yok edeceğiz. Abi bunu ben 5 yıldız güneş bastım. Yeşil şeklini aldırdım. Şimdi bütün ülkeleri takır takır. Hatta dur şeyi yapalım. Şuradan eşittir şeyine basalım. Ha, reklam. Kapandı mı? Arkadaşlar bir dakika videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle. Dünyamızı yok edeceğiz. Dur, video devam ediyor değil mi? Evet. Şöyle bir yapalım. Arkadaşlar şöyle bir sağlık mı? Dünyada nerede insan yaşıyormuş bakalım. Şurada bir insan yaşar. Şurada da, şurayı da parçalamazsak olmaz. Şurayı da bir vururuz. Arkadaşım şurayı da vururuz ya. Alırız değil mi? Bitti. Arkadaşlar şurayı bir şey yapalım. Şu slime dünyadan devam edelim. Bu arkadaşlar buhar şey. Hatta arkadaşlar bunları denedikten sonra size nasıl açıldıklarını göstereceğim de çok uzun sürebilir. Onu başka bir videoda yapacağım. Şimdi bunları yok etmeye çalışacağız. Arkadaşlar şöyle dünyanın küp olmasını isteyen var mı aranızda? Dünyanın yuvarlak olmasından şikayetçi olan var mı? Alın size küp dünya. Küp dünya olsaydı böyle olacaktı. Bakın. Savaş açtılar bize şimdi. Ah, tabii ben açıyorum bu savaşı. Herkesi yok ediyorum çatır çatır. Çatır çatır. Cips gibi yiyorum onları. Şöyle. Vurun. Şuradan da birisi geliyor. Şurayı da vurduk mu olur. Olacak. Oğlum dünyada 5 milyon insan kaldı. Nerede yaşıyorsunuz lan? Şurada mı? Son 1 milyon. Yok abi bu böyle olmayacak ya. Ben güneş patlatacağım. Ne gitti güneşçi. Dünyada insan kalmadı ki.
Evet, küp dünyanın patlamasını izlemekte bulunmaktayız. Küp dünyamız patlamak üzeredir. Tam patlayacak bu sonra. Şey yapalım. Şunu alıyoruz. Arkadaşlar şu ayı patlatalım mı, ne dersiniz? Şurada ay var ya bir tane. Gördüğünüz gibi patlattık. Şöyle tarayalım, tarayalım, tarayalım. Arkadaşlar 4 gündür video atmıyorum. Çünkü derslerim vardı. O yüzden video atmıyordum bayağıdır. Şöyle bu dünyayı da bitirdik. Kardan kardeş. Kardan adam kardeşimiz. Senin kafanı keseceğim. Ayağım senin kafanı. Kardan adamın burnu gitti, gözü gitti, her tarafı gitti maşallah. Kardan adamın gövdesini, hadi hatta durun kafasını yok edelim. Sonracığıma gövdesini yok ediyoruz. Acaba gören ne diyecek buna? Kardan yakan mı diyecekler acaba? Çok merak ediyorum yemin ediyorum. <laughs> Hemen ya. Burada zaten hiç kimse yaşamıyordu. O yüzden hiç kimse de ölmedi. Şu slime dünyayı az önce denedik arkadaşlar. Ben bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Güneş patlatınca acaba bunda bir şey oluyor mu? Bir etkisi oluyor mu? Patlıyor mu? Ne olacak? Onu çok merak ettim ben. Bence bir şey olmayacak. Şöyle etkisi altına aldı. Helal be. Aa, patlamadım. Oğlum niye patladın ya? Oy, bu da patlıyormuş demek ki. Sırada bu var. Arkadaşlar bunu ben yanlışlıkla videoda yapmıştım çünkü bunu göstermeyeceğim. Ben sadece şunları göstereceğim. Donut'u, kareyi, şu dünyayı, düz dünyayı. Sonracığıma kardan adamı. Sonracığıma şu mor dünyayı, bir de kurabiye adamı göstereceğim. Arkadaşlar ben bunu ağız ve göz çizeceğim. Şöyle bir göz çizelim. Şuraya da çizelim. Ama sen de birazcık daha büyütelim. Şöyle. Bu olmadı abi. Şu gözlerin tepe yapacağız biraz. Şöyle oldu abi. Nasıl oldu? <laughs> Buraya da yapalım mı? Baksana şuna.
Boom. Burun gücü. Aa, dur bir de şeyle yapmaya çalışalım şununla. Ciu. Ciu. Ciu ciu. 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 Nasıl oldu? Bence bu daha güzel oldu abi. Baksana, korkutucu duruyor. <coughs> Neyse. Son şeyimize geçelim. Videomuz kaç dakika oldu? 6 dakika. Arkadaşlar birkaç dünyayı daha yok edeceğim. Kurabiye Adam çizgi filmi yok. Masada yok. Arkadaşlar bunu zaten Mustafa video çektiğimizde Mustafa bunu yok etmişti. Ben bu oyunu silip yeniden yükledim. Ya çünkü şeylerini açamıyorum diye buldum. Çok fazla denedim. Hepsini bir 2-3 saatte hep bütün gezegenleri denedim. Sonunda buldum. Oh, yırtalım seni de. Tamam, bu da parçalandı arkadaşlar. Şimdi şeyleri deneyeceğiz. Bu değil ya. Şu diğer dünyayı deneyeceğiz arkadaşlar. 8005 8650 milyar 51 milyar kişi yaşıyor burada. Ulan yediniz yani. Burada Türkiye var mı aga? Arkadaşlar burada Türkiye yazanlar, görenler yorumlara yazsın. Ben Türkiye'yi göremiyorum. Abi burası başka bir galaksi. Yemin ediyorum ya. Şu suların olduğu taraftan yok edeceğim. Dur bir şey deneyeceğim. Burada o ne lan? İkinci güneş mi o? Oha, güneş var. İki tane güneş var. Ben şu küçük olan güneşi patlatmak istiyorum. Vurmuyor ki. Küçük güneşi patlatamıyoruz galiba. Şu büyük güneşi patlatalım. Bence bu yıkılacak abi. Patlayacak. Bütün gezegenlerde güneşten yanılmasına izin vermiyor vallahi. Yanıyor yanıyor, tamam. Gel bakalım. Seni şöyle teker teker yok edeceğiz. Ya dur, sürekli ateşle yok ediyoruz. Başka şeyler deneyeceğim. Sana uzaylı fırlatarım mı? Şu en büyük yerin neresi senin? Şurası mı? At uzaylıya gitsin abi. Hızlandır. Bum yap. Git. Tamam. Arkadaşlar ben meteoru çok büyüttüm. Ulan yine mi küçüldün sen ya? Hızı bir de iyi. 5'e yükseltelim. Wow wow. Ha, Şeyi durdur. Arkadaş bu nasıl bir meteordur ya? Bütün gezegeni mahvetti. Dur bakayım ya. Hızlandırmada olduğu için pek göremedim. Arkadaşlar bu nasıl bir meteor anlamadım ki. Onu bir de dünyaya atalım ya. Nasıl olacak acaba? Boom. Bak bir de büyüttüğümüz için etrafa ısı sıcaklık sağlıyor. Önceki dünyadan biraz kişi yaşıyor şu anda dünyada. Boom. Bunun alması bitti mi burada? Abi dünyada insan kalmadı. Dünya değil. Burası teknoloji abiri. Mehmet çok bilmişten yapılmış bir dünyadır. <laughs> Bu nasıl bir sözcük lan o? Mehmet çok bilmişin dünyası yok olmak üzeredir. Lütfen çocukları pistten alalım. Şuradan da vurursun, vurursun. Öldür orayı. Bitti. Nerede yaşıyorsunuz lan da? Ha, şurada mı yaşıyorsunuz? Oha bir vurduk. Adamlar patladı gitti. Bunu bir de dünyaya çalışıyor yapalım. Nerede dünya? Ha arkadaşlar bir şey duydum ben. Eğer Satürn'e bir şey attığımızda o hasar almıyormuş. Nasıl oluyor? Yo hasar aldı işte. Aa Satürn gazdan oluştuğu için geri oluşuyor. Ben şuradan Türkiye'nin ağzına bir vurmak istiyorum. Vallahi çok resim tuttu abi. Bak şöyle tam bir meteoru büyüklüğünde. Ulan bir tane meteor bu kadar mı yok eder şeyleri? Ulan dünyada insan bitiyor. Aa dünyada insan kalmadı yemin ediyorum böyle ya. Geliyor boom. Şöyle tarıyor tarıyor. Dünyada su kalmadı ki ateşten. 700 milyon kişi nasıl yaşıyor ya? Patladınız değil mi? Gittiniz. Ulan daha burada mı yaşıyorsunuz? Yaktım çenenizi. Ha bitti. Bence de bitsin çünkü sular bile karardı artık. Hadi lan yetmedi bir de dünyaya atayım. İkinci güneş nereye gitti lan? Ben bu dünya ne bu değil buz atacağım ben. Aa patladı. Ay telefon elinden düştü. Vay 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 geliyor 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 geliyor. Woohoo! Isınıyor ısınıyor. Isı yaklaşık 1000 dereceye çıktı. Patlıyor bom. Nükleer bomba patlayışı adına. Ne var başka? Ya benim en çok denemek istediğim Jüpiter. Jüpiter değil ya şey. Nerede o?
Abi Merkür nerede? Merkür'ü hiç denemedik neredeyse. Ya da Merkür'ü denemeyeyim. Şeyi deneyeyim. Ay mı? Şunu deneyeyim. Ay bu galiba değil mi? Ay bu değil mi? Ay hangisi lan? Bu ne? Abi ben dünyada bu kadar huzur görmedim ya. Baksana teknoloji yok. Bildiğin dünya rahat. Ne diyor başlığında da? Mars diyor lan. Bu dünya Mars'ı. Dünyanın içinde Mars var abi. Bu ne biçim bir gezegen? Neyse dünya en azından şey olmuş. Dünya ile Mars'ın şeyi bu. Vurduğunda hiç kimse ölmüyor. Nasıl oluyor bu abi? Şöyle mi vuracağız? Abi hiç kimse ölmüyor ki. Bu ne biçim iş ya? Ha ölüyorlar lan. Şuraya bir tane çaktığımda ben hepsi öldür bak. Bak çakıyorum abi. Bom. Nasıl ölmediniz lan? Arkada da mı yaşıyorsunuz? Bom. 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 Şurayı patlatalım. Nerede yaşıyorsunuz abi? Anlamadım ki nerede yaşadığınızı. Bak şurada da yaşıyor. 271 kişi nerede yaşıyor? Allah'ını seversen ya. Bir burada. İkisi yok işte. Ha şurada. Ha tamam. Dünya gitti abi. Videomuz 13 dakika olsun. Olmuş yani. Satürn değil lan, şeye girsene. Uranüs'e girsene, ne Satürn'e basıyorsun? Arkadaşlar ben bunu ortadan yarıya ayırmak istiyorum ya. Hani nerede şey? Ama Satürn'de olmuyor mu? Ama buradan yapınca ne olacak? Oha Satürn o kadar büyük ki şey gözükmüyor. Kalkan <laughs> gözükmüyor. Bu ne biçim iş ya? Lan ok işareti de gözükmüyor. Bu ne biçim Satürn? Oha Satürn o kadar büyük ki şey olmuyor. Yalnız senin seviyen kaç abi? Vurmuyorsun pek. Oha ama bu buhar çıktı he. Ne oluyor lan? Satürn'ün içini görmek istiyorum abi ben. Neymiş? Ana az önce yaptığımız kalkan gözüküyor lan. Bak şuradan da gözüküyor yok ettiğimizde. Ulan Satürn, ulan Satürn, yaktım canımı. Satürn'ün içinde mi demir çekirdek var?
Arkadaşlar ben şey neydi onun ismi? Bunlara ayrı bir bölüm yapacağım. Bu da kendine geliyor. Bu da gaz bulutu olduğu için. Bunlara ayrı bir bölüm yapacağım ben arkadaşlar. Bunların içlerini görmek istiyorum. Hepsini çekirdek mi acaba? Son kez şu güneşi patlatacağım. Sonra da videoyu bitireceğim. Neyse patlasın. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz bol like, bol abone ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Görüşürüz.